Ya şeyi ben anlama, yarım kaldı, tam anlayamadım. Dışişleri Bakanlığımızın yapması gereken ne onu ben bileyim.
Yok efendim, yok. Efendim bakın ben
Hayır, ne, e, yok şey için söylemiyorum. Bizim yapacağımız ben başka şeyler var. Onu eğer buna karar verirsek bizim bugün e, Birleşmiş Milletler'e, Suriye rejiminin İstanbul'daki konsolosluğuna e, yarın herhangi bir şey gerekirse e, bir bildirimde bulunmamız gerekiyor, değil mi?
Yalnız orada tabii e, yok, eğer harekata karar verirsek e, sürpriz etkisi olması lazım. Yani böyle bir şey yapacağız. Ne yapacağımızı bilmiyorum da yani neye karar verirsek onu önceden haber vererek yapmamız doğru olmaz.
Hayır. Tamam da yani onun bir hazırlığını yapmak lazım.
Sonradan ama yaparız. Tabii onun hazırlığını yaparız.
Yani onun bir hazırlığını yapmak lazım.
Evet.
Bizim uluslararası hukuk bağlamında açığa düşmememiz için ben şey konusunu içeride tam Cumhurbaşkanımızla konuşurken aklıma geldi. Şimdi siz hani tankla takdim ediyor. Bizim Türk tankı girdiğinde zaten girmiş olmayacak mıyız?
efendim girmiş oluruz.
Ya. Yani yani asker şimdi uçakla girmekle tankla girmek arasında,
Girmiş oluruz. Hayır. Suriye Başkonsolosluğuna şu belki söylenebilir. Yani IŞİD şu anda rejimle beraber çalışıyor zaten. IŞİD şu anda rejimle beraber çalışıyor. Yani oradaki bir Türk toprağıdır. Oraya kesinlikle bu
ama bu söyledik daha önce, biz bu konuda nota verdik.
Suriye'ye.
Tabii kaç sefer nota verdik.
Verdik tabii tabii. Gayet ağır. Gayet ağır. Net.
Yani onun için ben şeyi açıkçası Genelkurmay Başkanımızın bizim bakanlıktan beklentisini bilmek isterim.
O zaman yapacak bir şey yok Sayın Bakanım. Belki bu, bunu kastetmiştir. Ben bilmiyorum.
Bilmek isterim.
Yani Hakan Bey'le konuşmuş.
Yani e,
Ben
Yani bu kısmı söyledi. Daha sonra ben detayına girmedik. Ben toplantıya geç
nedir yani
belki
kaldık.
beklenti?
Yani
belki bunu kastediyordur. Yani Suriye'ye bir nota filan gibi.
belki de koordine görevi dışlarındır.
Hayır, yani koordine bir savaş, belli bir diplomasi şeyleri biz koordine edelim. Ama bir askeri zaruret ortaya çıktığında yapılacağı şey belli.
Ya ben orada da söyledim. Şimdi durum farklılaştı. Bir kere IŞİD'e dönük harekatın uluslararası hukuk zemini var. Bunu El-Kaide diye tanımlayacağız ve El-Kaide çerçevesinde zaten bin üç yüz yetmiş üç var falan, yani onunla ilgili bir sorun yok.
Hayır, öyle bir şey olursa zaten bizim, bizim sıkıntımız yok efendim.
Hayır. Orada bir orada bir tereddüt yok. Ayrıca hele şimdi iş Süleyman Şah Türbesi'ne gelince zaten e, ülke toprağının savunması söz konusu. Yani orada bir sıkıntımız yok.
Bizim o konuda bir sıkıntımız yok.
İşte o olduğu andan itibaren de içeride birçok bomba patlar. Yani sınır kontrol altında değil.
İşte yani efendim
Yani terör tehdidi.
Yani gene içeride bomba bomba tabii tabii onları yapacaklar.
Ama bizim zaten bakın bunları üç sene önceki konuşmamızı hatırlıyorum.
Sayın Bakanım, bizim şu anda birinci öncelikle ivedi olarak Hakan Bey'in desteklenip silah ve mühimmatı muhaliflere ulaştırmasını sağlamamız lazım.
üç sene önce
Sayın Bakan'la konuşmanız lazım. İçişleri Bakanımız ve Savunma Bakanımızla. İkisiyle de beraber üçünüzün oturup bunu konuşması lazım.
üç sene önce bu iş başladığında yaptığımız ilk toplantıda
Bir yere getirmeniz lazım Sayın Bakanım.
Kuzey Irak'ta bir tehdit varken nasıl biz özel kuvvetleri devreye sokabildik? Burada da sokmalıydık.
Efendim?
Yani oradaki adamları eğitmeliydik, adamları göndermeliydik.
Evet.
Ya neyse bunu biz yapamayız ki. Ben diplomaside ne yapacağım?
ben o zaman söyledim, o tankları nasıl soktuk paşam ya? Allah aşkına siz vardınız yani o zaman.
Hangi bizim şeyler mi?
E tabii ya Irak'a tankları nasıl soktuk? Nasıl soktuk? Özel kuvvetleri nasıl? Taburlarına ben vardım işin içinde ya. Ben gittim ya. Hiçbir şey yoktu ortada.
Hala özel kuvvet birlikleri var içeride.
Ne, ne hükümet kararı, hiçbir şey yoktu. Bir emirle soktuk. Gayet açık olarak söylüyorum. Öyle.
Yani ben size katılıyorum bir defa, yani onu tartışmıyoruz da.
Ha, böyle.
Yani Suriye'nin şu anda yapabileceği farklı şeyler var.
Sayın Paşam biz zaten adamların bu kapasitesini bildiğimiz için biz girmeyelim diyoruz.
Şimdi bakın efendim, makine kimya endüstrisi bizim Sayın Bakan'ın emrinde değil mi efendim?
Uzaklar barut fıçısı onlar arasında çalışacaklar.
Efendim, yani şu anda parayla Katar mühimmat arıyor. Peşin para, e, üretsin versinler. Sayın Bakan'ın emrinde.
İşte burada entegre hareket edemiyoruz yani koordine değil, olamıyoruz.
Yani o zaman Sayın Genelkurmay Başkanı ile Sayın Bakan'ı aynı anda çağırsın Sayın Başbakanımız, yanında konuşsun efendim.
Savunma Bakanı da biraz şey yaptık. Geçen gün hep beraber onun için Feridun Bey'le biz yalvardık Başbakan'a neredeyse beraber bir toplanalım bu işin gidişi kötü diye.
Bir de kalabalık olmasın Sayın Bakanım. Yani zarf haliniz olsun. Sayın Savunma Bakanı, İçişleri Bakanımız, bir de Genelkurmay Başkanı, dördünüz oturun. Bu kadar. Kimseye ihtiyaç yok. Yani çünkü şu anda oradaki ihtiyaç Sayın Bakanım silah ve mühimmat. Silah da değil, mühimmat.
Var var olmuşlar.
Biraz önce konuştuk.
Evet.
Yani biz şimdi efendim diyelim ki bin kişilik bir ordu kuruyoruz diyelim orada. Biz bunun asgari altı aylık mühimmatını burada depolamadan bu adamları oradaki muharebeye sokarsak Sayın Bakanım, iki ay sonra bu adamlar bize döner.
Döndüler zaten işte şeyden döndüler, neydi o?
Döner Sayın Bakanım. Evet.
Çoban Bey'den döndüler.
Evet efendim. Yani bu yani şu anda sadece Hakan Bey'in sırtına kalmış bir konu olmuş yani. Olacak iş değil. Yani anlayamıyoruz biz yani. Neden?
O akşam hepimiz bir şeyde mutabık kalmıştık. Yani tamam işler düzene yürüyor demiştik. Tabii bunu, bizim bu zaaflarımızı
Ertesi gün işte biz o M G K kararını yazdık. Sonra paşamla konuştuk, mutabakat sağladık.
bizim bu zaafımızı o kadar iyi takip ediyor ki diğer güçlerde.
Sonra vazgeçtik.
Askeri gereklilik ben burayı elde edeceğim dersin. Orada bunların bulunması risk unsuru dersin. Geri çekersin. Elde edersin. Oraya sağlamlaştırırsın. Askerini tekrar gönderirsin. Artık söyleyeceğimiz hiçbir şey kalmıyor.
Kesinlikle Sayın Bakanım. Yani kesinlikle haklısınız.
Şimdi Cumhurbaşkanı da şey dedim.
Değil mi? Ben böyle anlarım.
Bakın e,
Ama tahliye ettiğiniz anda bu bir askeri gereklilik değil. Bu bir başka bir şey.
e, küresel ve bölgesel jeopolitikte ciddi kaymalar var. E, şimdi bu e, daha başka yerlere de yayılabilir. Bugün siz söylediğiniz başkaları da e, destek olunu destekledi sizin bakanlık arası konuşmada. Şimdi e, farklı bir oyuna doğru gidiyoruz. E, bunları da görmemiz lazım. Şimdi bu IŞİD'ler, mışitler gibi şeyler, neydi belirsiz e, yapılar, e, manipülasyona, e, kullanılmaya son derece açık yapılar. Bunlardan oluşan bir e, alana komşu olmak bizim için fevkalade hayati bir güvenlik riski yaratır.
Risk.
E, ve bu içerideki işte e, P K K'ya karşı da biz Kuzey Irak'a girdiğimizde onların da buraları patlatma ihtimali hep vardı zaten. Yani bu riskleri eğer biz iyi düşünüp somut ama ama şimdi e, paşamız dedi yani bir, e, yani
Sayın Bakanım, yani şimdi biraz önce zaten içerideyken onu konuştuk açık açık. Yani bu silahlı kuvvetler her dönemde sizlere lazım olan bir tool.
Tabii canım. Ee, sizin gıyabınızda da Başbakanımız her yerde konuştuğumuzda ben bir de akademisyen şeyimde de söylüyorum. Hard power olmadan bu topraklarda durulmaz.
Efendim yani
Ama hard power destekse soft power'da hakim
ama yani şimdi hakikaten
ama işte
şey güçlenmiyor.
silahlı kuvvetler,
ulusal güvenlik politize edildi yani şu anda. Bu Türk tarihinde böyle bir ben, ben böyle bir dönem hatırlamıyorum.
bakın Sayın Bakanım, yani sağ olsun Sayın Baş
İç politika tartışması konusu haline geldi. Artık tamamen yani ülke topraklarını, sınır güvenliğimizi, işte oradaki egemen toprağımızı falan savunmakla ilgili, tamamen ulusal güvenliğimizle ilgili yaptığımız konuşmalar son derece pespaye bir ucuz iç politika malzemesi haline getirildi.
kesin aynen bu durumda.
Hiçbir dönemde böyle bir şey olmadı. Maalesef yani.
Yani ülke güvenliğinin bu kadar zirvede olduğu bir noktada bir tane muhalefet partisi efendim size destek oluyor mu? E peki böyle bir ulusal güvenlik düşüncesi olabilir mi Sayın Bakanım?
Hiç yani ben böyle bir dönem hatırlamıyorum.
Yani biz hangi konuda bir arada olabileceğiz?
Yani bunları yani
Yani böyle bir ulusal güvenlik olmadığımız halde hangi konuda beraber olabileceğiz hiç?
iki bin on iki yaz, iki bin on birde yapmadık. iki bin on iki yazında bile cesur kararlar almış olsaydık.
iki bin on ikide en zayıf noktadaydılar. O sırada yapsaydık.
Ya şu anda onların çoğu geri dönmüştü ve içeride Libya gibiydi yani. İçeride o iniyor, o gidiyor, bu gidiyor falan ama bizi ilgilendirmeyecekti.
Evet.
Ama bazı şeyler bu cesur kararlılık olur.
Fakat Sayın Bakanım bakın yani bir yanlışlık olmasın. Yani iki bin on birde de bizim ihtiyacımız silah ve mühimmattı. iki bin on ikide, on üçte, bugün de aynı. Gene aynı noktadayız. Yani bunu, bunu mutlak surette bulup burayı da kurtarmamız lazım.
Ama orası, orası o kadar çok silah ve mühimmat birikti ki insan unsurunu biz ordu düzenine sokamadığımız için.
iki bine yakın tır malzeme gönderdi.